Bugün Türkiye Sakatlar Derneği'nin Gaziosmanpaşa Şubesi'ndeyiz. Neden? Yani Türkiye Sakatlar Derneği'nin Gaziosmanpaşa Başkanı artık Adnan SAYGILI diyebiliriz.
Evet, evet. Afişimizi asıyoruz. Türkiye Sakatlar Derneği diyor. Bu sakatlar kelimesi çok ağır bir kelime. Bomba gibi bir ve herkesin ağzında olacak. Böyle hayretler içerisinde. Evet. Tabii kıskanan kıskanacak, gıpta eden de gıpta edecek ama evet, evet.
Bundan benim haberim de yok. Yani şu anda ilk defa duyuyorum.
Bir Engelli Yaşam'a abone olun.
Bir Engelli Yaşam programından merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Bugün Türkiye Sakatlar Derneği'nin Gaziosmanpaşa Şubesi'ndeyiz. Neden buradayız? Adnan SAYGILI Beyefendi Türkiye Sakatlar Derneği'nin Gaziosmanpaşa Şubesi'nin yönetimine geçti. Ve buraya emeği geçen birçok insana da teşekkür etmek istiyoruz. Gururla burayı sizlerle paylaşmak istiyoruz. Burada tadilatlar yapılmış ve çok çok büyük değişiklikler olmuş. Bunları sizinle paylaşmak istiyoruz ve ilk açılışımızı da buradan yapmak istiyoruz. Hijyen önlemlerimizi aldık, maskemizi taktık. Gaziosmanpaşa Şubesi'ni sizlere tanıtmak istiyoruz. Şimdi Adnan Bey ile röportajımız olacak. Buyurun röportaja. Merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Bir Engelli Yaşam programımıza devam ediyoruz. Adnan Bey'in derneğine geldik ve şimdi de onunla röportaj yapacağız. Nasılsınız Adnan Bey, iyi misiniz?
Teşekkür ederim Melisa Hanım. Geldiğiniz için de çok sağ olun. İlk gelenlerimizdensiniz.
Rica ederim, ne demek.
Sağ olun, var olun.
Türkiye Sakatlar Derneği Gaziosmanpaşa Şubesi Başkanı oldunuz.
Evet.
Bu konudaki duygularınızı alalım. Siz zaten başkan olmayı düşünmüyordunuz. Nasıl oldu bu iş? <laughs> Onu bir öğrenelim.
Şimdi gerçekten bir süreçti. Yani çok böyle aman aman bir yerlerde başkan olmayı değil de ben çok hayatım boyunca hep de şuna dikkat ederim. Başkan değil de başka olmayı çok seven bir adamım.
Çok güzel.
Onun için de başka olmak için biz tekrardan geldik, başkan olduk ama ben bir dönem için bir süreliğine bir başkanlığı tercih ediyorum. Çünkü o daha iyi oluyor. Daha bir deneyimlerimizi burada paylaşmak, sisteme oturttuktan sonra arkadaşlarımızın yoluna devam etmesi. Geçmişteki başkanlarımıza buradaki hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ama burayı da bir yola sokmak, bir güzelleştirmek de bana nasip olduğu için de ben de kendimi şanslı arz ediyorum.
Ya güzelleştirmek dediniz. Gerçekten burası çok güzel olmuş Adnan Bey. Dekorasyon olsun. Ben çok beğendim. Ve birçok kişinin de emeği geçtiğini söylediniz. Onlara teşekkür etmek istiyoruz burada şu anda.
Tabii başta sevgili Genel Başkanımız Şükrü Boyraz ve yönetici arkadaşlarımıza hepsi sağ olsunlar desteklediler. Şükrü Boyraz olsun, meclis üyemiz Yılmaz Demirel olsun ve diğer yönetici arkadaşlarımız. Bir de başta en büyük destekçim sevgili eşim sağ olsun. Ekonomik olarak kendisi yanımda oldu, çocuklarım oldu. Ve en başta bunun yanında Tülay Hanım oldu, kızı Ece Hanım oldu.
Arkasından Derya Nusret çifti oldu.
Oo,
Tabii ki her zaman için Havva Hanım sağ olsun son anda tanıdığım zaman altın yürekli bir hanımefendiyi tanıdık.
evet, evet.
Siz de,
Kendisinin de ben program yapmama vesile oldu kendisi.
evet, siz de güzel bir program yaptınız korona süreci içerisinde.
Evet. Doktor Cihan Taştan'la program yapmıştık.
Tabii Doktor Cihan Taştan da önemli bir hoca, önemli bir gelecek vaat eden bir hocalardan bir tanesi.
Çok. Evet, evet. Önemli.
Bu da bizi çok mutlu etti. Ve böylece İMC usulü olunca bir şeyler birilerine katılınca çok mutlu oluyorum. Mesela örneğin geçti iki tane hadise yaşadım ben yakın zamanda. Bir tanesi bugünden başlayayım.
Hı hı.
Şişli'den çok tanıdığım, sevdiğim Nezire Hanım geldi kızıyla beraber.
Evet, kızı da bize el sallıyordu az önce.
Evet, Berna'mız çok tatlı gördüğünüz gibi.
Çok tatlı gerçekten.
Geldi, mesela hemen bir tuvaleti gördü böyle. O kadar memnuniyetli bir şekilde ifade etti ki. Çünkü tuvalet gerçekten bizler için çok çok önemli bir nokta. Gelirken nasıl yerle geleceğimi, karşılaşacağımı bilmediğim için kızımı affedersin bezledim dedi.
Hı.
Ama bundan sonra buraya gelince korkusuz geleceğim çünkü hiçbir engel olmayan bir tuvalet olmuş dedi. Bu beni inanır mısınız çok çok ziyadesiyle mutlu etti.
Zaten buraya böyle bir şey yakışırdı Adnan Beyciğim.
Aynen, aynen. Geçtiğimiz günlerde de bir hanımefendi geldi kapakları bırakırken.
Hı hı.
Şöyle bir geri çekildi. Buyurun hanımefendi dedim. Acaba ben yanlış yere mi geldim dedi. Yok dedim, siz nereye? Derneğe geldin mi? Evet dedi. Sakatlar Derneği'ne geldim. Ama dedim ne olmuş dedi, bu kadar banka gibi olmuş, eczane gibi olmuş. <laughs> Böyle takılar takınca bana da iyi geldi.
Duygulandınız.
Tabii canım, yaptığımız işin ne kadar güzel ve önemli ve değerli olduğunu anladım. Çünkü mesela şöyle bir şey. Paramız olsa okul yaptırsak, paramız olsa cami yaptırsak ama paramız bir derneğe var yani sonuçta bir dernek yaptıracak kadar da gücümüz var. Biraz da toparladık ve oldu. Yani belediye buraya çok güzel bir yer vermiş. Bu anlamda da Gaziosmanpaşa Belediyesi'ne de çok teşekkür ediyorum. İlerleyen günlerde kendileriyle oturup konuşacağız. Çünkü cadde üzerinde bir yer vermiş. Cadde üzerinde olmasını ben burada bu kadar kapak sirkülasyonu var, eşya sirkülasyonu var, insanlar geliyor. Diğer başkanlara ben çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten burada bir insan gidip gelmesini sağlamışlar.
Evet, çok güzel bir iletişim var. Herkes buraya gelip gidiyor. Çok güzel.
Evet, gördünüz. İşte ben de bu güzelliği, yapılan bu işe ben de bir katkı sunayım dedim. Yani ben de bir ucundan tutayım. Onlar yapmış yapacağı kadarıyla. Bir de ben de burayı bir güzelleştireyim dedim.
Harika.
Ama iyi ki de Allah bize burayı güzelleştirmeyi nasip etti. Bundan sonra daha da iyi olacaktır.
Ben size şeyi sormak istiyorum. Bize sorulan, çok sorulan bir soru var. Türkiye Sakatlar Derneği yazısındaki sakatlar ibaresi.
Evet.
İnsanlar sakat kelimesini duymak istemiyorlar ya da yanlış düşünüyorlar.
Ya gerçekten Melisa Hanım, önemli bir konu bu. Önemli bir soru. Çünkü bununla çok uğraşıyoruz. Yani uğraşacak işimiz, o kadar çok işimiz var ki ama bununla da uğraşıyoruz. Çok mesela şurada gördüğünüz gibi Türkiye Sakatlar Derneği amblemimize 1960 diyor. Gazi Osman Paşa Şubesi aşağı yukarı 70 tane şubemiz var.
Evet.
Kuruluş tarihi 1960.
Yani 60 dönemindeki yıllarındaki isim takısı oydu. Buna benzer isim çok fazla yoktu.
İsimler oydu.
Ama isimlerle oynamak çok doğru bir şey değil. Yani ben de bir hanımefendi bir şeyde, fuarda öyle oldu. Ay sakat kelimesi çok ağır bir kelime değiştirmek dedim. Sizin isminiz ne? Hüsniye veyahut da Naciye öyle bir şey dedi. Ben de sizin isminizi vermedim, ne yapacağız dedim. <laughs> Yani isminiz çok güzel olunca her şey güzel mi oluyor? Biraz da o açıdan da bakmak lazım. Ama şu var tabii ki. Sevgili izleyicilerim, ama gelen talepler, gençler ve etraftakiler, siz de onunla sizle de istişare yaptık.
Evet, evet.
Engelli kelimesi daha oturdu gibi geliyor.
Oturdu. Daha çok tercih ediliyor.
Oturdu. Evet, oturdu gibi geliyor ama tabii bunu genel merkez yöneticileri ilerleyen günlerde ne olur bilemem. Hukuksal anlamda değişiklikler, isimler bazen olabiliyor. Tabii ben o boyutunu bilemem. Hukukçu anlamda ki yetkililer ve genel merkez bilir onu.
Hı hı.
Ama bence çok isimlere takılmıyorum. Yani Türkiye Sakatlar Derneği sayesinde ben İstanbul Şubesi eşimi buldum, işimi buldum, çevremi buldum. Bir de makamımı buldum. Burası bir makam, kamu yararlı bir dernek. Makam da verdi dernek bize.
Yani aslında önemli olan kavramlardan çok derneğin
Heh.
sağladıkları faydası.
Aynen, çok basit bir şey diyeceğim. Gördüğünüz gibi kapaklar geliyor buraya, çok güzel bir şey. Ben geçmişte kapaklara çok sıcak bakan bir adam değildim.
Evet.
Nedir?
Evet.
Kapak sanki engellileri böyle iğretici bir yanıyla düşünüyordum ama oysa ki öyle değil. Geçmiş dönemde Diyabetler ve Engeller Derneği Başkanlığı yaptığım dönemde gelen kapaklarla ilgili kabul etmeyecek gibi bir karşı tarafı
Öyle bir durum mu oldu?
öyle bir durum oldu, reddettim gibi. Ama yanımdaki olan değerli arkadaşım görme engelli Mehmet Güngör, İstanbul Şubesi'nden de çok 70'li yıllarda bulunan biri. Psikologtur kendisi. Boğaziçi'nden mezun. Hayır dedi, Adnan alacaksın dedi. Adnan Bey alacaksın dedi. Ben de tabii aldım. O sırada Mehmet Bey niye öyle dediniz ki yani birine dedim bayağı kapaklarla uğraşacaksın. Sen dedi uğraşmak mı istiyorsun bir? Yoksa insanları kaçırmak mı istiyorsun iki dedi. İyi düşün dedi. Şöyle bir baktım ettim ama Allah razı olsun kendisine. İyi ki de aldırmış. Çünkü onun sayesinde bir kızımız kapak toplamış, babası da iş adamı ve o günden bugüne, bakın kapaklar vesilesiyle tanıştığım insanlar ya aşağı yukarı 80 kişiye 500 TL eğitim bursu verdik.
Yani bu az bir şey değil.
Üniversitede okuyan engelli ve engelli ailelerin yakınlarına ve bunu arkadaşlarım içerisinde de ben isim vermek istemiyorum.
Tabii.
Birçok dernekten arkadaşımız o burstan faydalandı yani. Bir kapak vesilesiyle. Ama kapakları ben şimdi kim çıkartsa ellerinden öpüyorum gerçekten. <laughs> O anlamda baktığımda insan ilişkisini getirdi.
Yani insanlar iyilik yapmak istiyorlar. Ondan sonra bir insanlarla tanışıyoruz. Tanışmamızda vesile oluyor, faydası oluyor.
Aynen. Çok doğru.
Her şey bir silsile şeklinde devam ediyor.
Çok doğru. Onun için isimlere takılmamak lazım diyor.
Devam ediyor.
Şu an isimler çok bir şey değil. Ya tamam ismini değiştirdik ama sorunlar bitti mi? Yok ama bizim şu dernekte yapacağımız bir şey vardı. Dernek çok önemli bir şeydir. Dernek tanışmadır, dernek tahammüldür. Bir de dernekçilik yapan kişilerde ben kendimi de şey yapıyorum. Belli bir siyasi düşünceniz olabilir.
Hı hı.
Ama çok siyasallaşmamamız lazım.
Evet, siyasi.
Neden?
Geçtiğimiz günlerde Ahtapot Derneği'nin başkanı Haluk Levent'i dinledim. Çok çok hoş bir program.
Ahbap Derneği.
Ahbap Derneği Başkanı. Ya o kadar şeyler yazılıyor ki siyaset olarak içim gidiyor bir şeyler cevap vermediğim için. Ama cevap vermemek zorundayım dedi. Gerçekten eğer biz dernek başkanları bir şey yapıyorsak çok siyasi davranmamak zorunda.
Girmemek gerekiyor.
Çünkü dernekte her türlü insanın geldiği, dertleştiği yer burası. Siyasallaştığı yer değil. Ve o dertleştiği alanla biz insan ilişkisini kuracağız. Çünkü siyasi anlamda olduğu zaman buyurun gidin, siyasetinize devam edin, gidin. Yani dernekçilik yapmayın. Ben kendi adıma da söylüyorum.
Sizin bundan sonraki projeleriniz neler peki?
Çok güzel bir projemiz var. Onu ben sizinle de paylaşmadım, kimseyle de paylaşmadım. Belirli bir görüşmeler yaptım ama bunu bir bahane olarak söylemiyorum. Korona nedeniyle. Şu anda askıya almış durumdayız ama ilerleyen günlerde bomba gibi bir ve herkesin ağzında olacak böyle hayretler içerisinde. Tabii kıskanan kıskanacak, gıpta eden de gıpta edecek ama evet, ama güzel bir projemiz var.
Bundan benim haberim de yok yani. Şu anda ilk defa duyuyorum.
Bir de Melisa Hanım o projemizin bundan sonraki yanında bir de bizim dernek yönetimini çok kaliteli bir kişilerden oluşturduk. Başta Nusret Demiröz bizim. Her şeyimiz geçmişte. Hatta beni bu dernekçiliğe itenlerden bir tanesi. Abi sen dernekçiliği çok güzel yaparsın. Sen şöylesin, sen insan ilişkilerini iyi tutuyorsun diye diye beni buraya getirdi. Ve getirdiği için de Allah razı olsun kendisine, çok mutluyum. Tülay Hanım var. Cerrahpaşa'dan emekli hemşiremiz diyabet üzerine. İlerleyen günlerde biz burada diyabet konusunda hizmetlerimiz çok olacak. Neden diyabet? Çünkü diyabet müthiş şekilde artan bir hastalık oldu ülkemizde ve dünyada.
Evet.
Ve engellerin diyabetle de alakası çok var. Çünkü çok gitgide hareketsizlikten dolayı kilo almaktan. Biz en azından bu hizmeti yaparken haberdar edeceğiz. Yani senin diyabetin var, sen biraz daha dikkatli ol. Seni yönlendirme açısından sağlık konusunda yönlendirmelerimiz de olacak.
Bilgi alışverişi ve diyabet noktası gibi bir şey.
Tabii tabii aynı. Bilgi alışverişi ve Tülay Hanım'ın çok büyük seminerler olacak diyabetle ilgili. Psikologumuz var, Oya Hanım var.
Oya Hanım, evet, psikologumuz.
Hepimizin tanıdığı ve bizim de derneğimizin danışmanı. İlerleyen günlerde kendisi özel eğitimci Sibel hocamız var. O da derneğimize katkı sağlayacak.
Evet.
Yani iyi insanlarımız var. Görüyorsunuz, hijyen noktasını gördünüz.
Evet, hijyen noktası harika.
Buradan da değerli kasabımız İsmail Bey'e çok teşekkür ederiz. Abi dedi, benim de derneğimize bir hediyemiz olsun dedi. Böyle bir bağışta bulundu. Biz illa bunu getirecek bir şey yok ama getirirse de açıkça söyleyeyim. Bir imece usulü dayanışmanın bir örneği. Yardımlaşma değil, dayanışmanın örneği.
Dayanışma oluyor, evet.
Ve ilerleyen günlerde eski kitaplarınızı atmayın. Geri dönüşümü de sağlayacağız biz onu. Kapaklar gibi.
Oo.
Kitaplar, defterler hiç atılmasın. Çünkü bunlar geri dönüşümünü sağlayıp derneğimizle ilgili bir takım giderlerimize kullanacağız. Belki doğum günlerinde kullanacağız. Belki birilerini ücretsiz kampa göndereceğiz.
Olabilir.
Yani bunlar kaynak içerisinde çıkar. Çünkü geçmişte yaşadığımız tecrübelerde biz bunları yaptık yani. Ha bizim paramızdan, cebimizden para çıkacak. Para çıkarsa biz daha mutlu oluruz. Neden? Çünkü her yere para harcıyoruz. Değil mi?
Ya zaten aslında veren alıyor demektir.
Bence biliyorsunuz, siz benim yapımı biliyorsunuz.
Vermek almaktır.
İşte bu konuda da Allah razı olsun, o konuda emeği geçen derneğimizle ilgili Temiz Saydım başta Şükrü Başkanım, Tülay Hanım, kızı Ece, Havva Hanım, temin de saydım.
Evet, biliyorum. Evet, evet, evet.
Yani buranın olmaz olmazlarından Engin ikinci arkadaşım oldu. Engin'in çok büyük emeği var. Benden fazla emeği var.
Evet, gördüm kendisi.
Yani her dakika burada. Herhalde ben bir dönem diyordum ama Engin'le beraber yok birkaç dönem değil de Engin'i yetiştirene kadar veyahut da başka bir arkadaşımı yetiştirene kadar burayı güzel bir hale getirdik.
<laughs> Birkaç dönem olabilir belki.
Beni en mutlu eden hadise de temin de gördüğünüz gibi tuvalet olayı çok çok önemli.
Evet, evet, evet. Çok güzel.
Yani büyük bir keyif aldım.
Üst kat da var Adnan Bey. Üst katımız da çok güzel.
Üst katta evet, üst katta özel toplantılarımızda belki kullanabileceğimiz bir alan ama ben çok böyle ayrı bir odada değil de halkla beraber gelen vatandaşla iç içe olmak belki bir sıkıntımız olacak korona nedeniyle ama artık kullanacağız, artık katlanacağız.
Evet, en güzeli.
Elimizden gelen maskemiz var, hijyenimiz var.
Evet, yani tedbirlerimizi aldık. Ben şimdilik çıkarttım maskeyi ama
Ama derneğimizi kapatmayacağız.
harika.
Dernek sosyal olarak açılacak. İşte gelen gidenimiz oluyor. Derneğimizi çok beğendik deyince inanın ki çok büyük büyük keyif ve mutluluk alıyorum. Çünkü temin de saydım.
Çünkü verilen emeklerin karşılığı bunlar.
Aynen temin de saydım. Okul yaptıramıyoruz, cami yaptıramıyoruz ama en azından bir dernek yaptırmamıza emeği geçen herkese ben
Evet, buradan emeği geçen bütün herkese çok teşekkür ediyoruz.
çok teşekkür ederim. Bu arada ben size çok teşekkür ederim. Korona nedeniyle program yapamadık ama siz gerçekten yani bir sürü işiniz var. Ya bir engelli yaşam programı olmazsa olmazsa yani sizin için çok önemli değil diyeceğim ben ama önemli benden fazla ve her zaman içinde beni destekliyorsunuz, öteliyorsunuz, onu yapın, şunu yapın, bunu yapın Adnan Bey.
Benim için önemli. Destekliyorum.
Aslında büyük de bir keyif alıyorum sizin gibi değerli bir kardeşimizle biz kendi içimize kattığımız için.
Teşekkür ederim.
Çünkü kamera arkasında montajda varsınız, kurguda varsınız, tasarımda varsınız. Yani Ramazan Bey'e ben buradan açıkça söyleyeyim, belki siz kızacaksınız size.
Bizi tanıştıran
Evet, Ramazan Bey'e ben çok teşekkür ederim. Pırlanta bana hediye ettiği için. Çünkü her işimizi sağ olsun Melisa Hanım görüyor, yapıyor. Bundan sonra da inşallah siz daha iyi yollarda olacaksınız. Ve bu arada da epeyden beri konuşmadığım için özlemişim Melisa Hanım. Bir Engelli Yaşam'a abone olun. Çünkü bu alanda YouTube kanalında engelli yayın programı olarak bir tek biz varız. Melisa Hanım'la birlikte bir tek biz varız. Yani etrafta çok yok. Hazır haberi koyup da çakma haber yapmıyoruz. Emek veriyoruz. Bir yerlere gidiyoruz. Ve aşağı yukarı bize dediler ki ya Adnan Bey 10 program çekersiniz ondan sonra yatarsınız demişlerdi.
bırakırsınız demişler.
60 kusuru geçen bir program yapmışız.
70'e geçtik. Evet, 70'e doğru gidiyoruz.
70'e doğru gidiyoruz. Ve 100. programda Allah nasip ederse, korona da biterse çok güzel bir organizasyonumuz olacak.
Hayırlısı.
Ben daha çok alanı benim burs kazandırma ve insanları mutlu etme hadisesine yönlendireceğim. Bazıları tatil yerleri yapacak, kamplar, bu da ihtiyaç, bu da gereksinim. Bazıları burs işini yapacak, bazıları sandalye yapacak. Çünkü gerçekten engellinin sorunu bitmiyor. Bitmeyen şeylerimiz çok var. Ama ben bunu ilerleyen günlerde şöyle yapmayı çok arzu ediyorum. Her bir şubenin 70 tane şubemiz varsa branşlaşması lazım. Hangi alanda? Mesela ben diyabeti iyi biliyorum. Diyabetle ilgili hizmetlerimi sunmak zorundayım. Yüksel Bey, avukat, Bakırköy TSD şube başkanımız. Orada da ben kurulması için bir aile emek verdim. Çaba sarf ettim ve kurdurttuk. Orada da Yüksel Bey görme engelli olduğu için görme engellileriyle ilgili sorunları, ya diğer şubelerde işitmeyle varsa, yani hangi aileden kimin çocuğunun ne derdi varsa biliniyor zaten.
Görme engelli.
Her bir şubenin TSD'nin branşlaşmış olursa çok daha güzel hizmetler olacağına inanıyorum.
Evet, çok güzel bir fikir bu. Burası diyabet noktası, orası omurilik felçlileri.
Tabii yani çünkü alan var, bir de bizim ağımız çok büyük.
Yani birçok, çünkü çok alan var, çok geniş.
70 tane şube. Türkiye'nin en büyük önemli kurumlardan bir tanesi yani.
En önemli bir kurum yani Türkiye Sakat.
Hepimize bir şeyler vermiş bir dernek. Her birimiz bir dernekten bir şey almışız. Ama geri vermişiz mi diye baktığımızda ben kendi adıma ve eşim adına rahatlıkla söylüyorum. Geri vermeye devam ediyoruz. Vereceğiz.
O zaman sizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Programımızın sonuna geldik sevgili izleyicilerimiz. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.
Evet, çok doğru. Bir Engelli Yaşam programı olarak abone olursanız çok çok mutlu oluruz, memnun oluruz. Bir dahaki program görüşmek üzere. Hoşça kalın, selamlar.